Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Balıkesir Edremit Körfezi'nde çok sıkça yapılan ve çok sevilen muhteşem lezzetli bir e, çeşit mantı yapacağım size. Adı Avunya mantısı. Bunun için gerekli olan malzemeleri sıralayarak başlamak istiyorum. Öncelikle üç adet yufka, bir paket tavuk kalça, e, siz arzu ederseniz bir bütün tavuk da kullanabilirsiniz. Önceden akşamdan ıslatılmış bir buçuk su bardağı nohut, bir buçuk su bardağı yoğurt, iki yemek kaşığı salça, iki çay kaşığı toz kırmızı biber, iki çay kaşığı tuz, iki çay kaşığı pul biber, iki yemek kaşığı tereyağı ve sarımsak. Öncelikle tavuklarımızı haşlayarak yemeğimize başlıyoruz. Kolay gelsin hepimize arkadaşlar. Evet, tavuklarımızı tenceremize aldık. Orta ateşte ocağımızı yakıyoruz. Tavuklarımızın üzerini biraz geçecek kadar suyumuzu ilave ediyoruz. Saydığımız tuzumuzu iki çay kaşığı tuzumuzu üstüne koyup kapağını kapatıyoruz ve kaynamaya alıyoruz. Diğer yandan da arkadaşlar akşamdan ıslatmış olduğum nohutu kaynatmaya alıyorum. Tavuğumuz ve nohutumuz kaynayıp piştikten sonra yemeğimizin geri kalanına devam edeceğiz. Tavuklarımız ocağımızda haşlanırken şimdi biz üç adet yufkayı tezgahımızda üst üste koyduk ve yufkalarımızı rulo yapmaya başlıyoruz. Evet arkadaşlar, bu kadar basit. Herhangi bir e, yufka olabilir bunun için. Yufkalarımızı dürdük. Bir tahtanın üstünde yufkaları bir parmak genişliğinde kesmeye başlıyoruz. Kestiğimiz yufkalarımızı da teflon bir tavanın içine alıyoruz. Çok kolay, çok pratik ve güzel bir mantı bu. Biliyorsunuz Çanakkale yöresinde Avunya adlı bir bölge var. Oranın mantısı bu. Balıkesir'de, Edremit Körfezi'nde, Akçay'da çok fazla yapılır. Ben Akçay'da büyüdüğüm için bu mantıyla büyüdüm diyebilirim. Çok lezzetli, çok güzel bir mantı arkadaşlar.
Kestiğimiz yufkaları gördüğünüz gibi teflon tavanın içerine, içerisine aldım. Elimle yavaş yavaş biraz yufkaları açmaya başlıyorum. Şeritler halinde, sanki makarna gibi. Diğer taraftan da tereyağımızı şimdi eritip bu yufkaların üzerine dökeceğiz. Tereyağlarımızın bir kısmını, hepsini değil, ilk başta söylediğim tereyağın yarısını tavaya alıyorum ve eritmeye başlıyorum. Eriyen tereyağlarımızı yufkaların üzerine iyice gezdiriyoruz. Sonra elimizle boca yapacağız. Şimdi tereyağlarımızı iyice yufkalarımıza geçirecek şekilde boca yapıyoruz arkadaşlar. Ve bu arada da açılmamış yufkaları da açmış oluyoruz. Nazikçe, çok parçalamadan. Yufkalarımız fırına gitmeye hazır. Haşlanan tavuklarımızı ditmeye başlıyoruz. Fırında hamurlarımız pişerken biz de bir yandan tavuklarımızı didikliyoruz. Gördüğünüz gibi çok küçük olmayacak, çok büyük olmayacak şekilde lokmalık olarak tavukları didiyoruz. Tavuklarımızı dittik. Şimdi bir buçuk su bardağı yoğurdumuza ben e, sarımsaklarım küçük olduğu için dört diş sarımsak katıyorum. Siz kişi sayısına göre, yaptığınız miktara göre ya da zevkinize göre istediğiniz kadar ayarlayabilirsiniz. Benim sarımsaklarım dediğim gibi küçüktü. Ben dört adet ilave ediyorum. Sarımsaklı yoğurdumuzu hazırlıyoruz. İyice karıştırıyoruz. Ocağımızın altını yakıyoruz. Orta ateşte derince bir tavanın içerisine tereyağlarını alıyoruz ve tereyağlarımızı eritiyoruz.
Tereyağımız eridi. Şimdi içine iki yemek kaşığı salçamızı ilave ediyoruz. Ve salçamızın kokusu çıkana kadar biraz öldürüyoruz, karıştırıyoruz. Mutlaka deneyin bunu da arkadaşlar. Gerçekten çok beğenip memnun kalacaksınız. Hem pratik hem çabuk hem de çok lezzetli. Misafir yemeği olarak bile ikram edebileceğiniz gerçekten çok güzel bir yemek arkadaşlar. Eğer bu yemeği deneyen, yapan ve beğenen olursa lütfen yorumlara yazın. Ben de bilmek isterim. Salçamızı bir iki taşım kavuruyoruz ki o domates, çiğ domates kokusu iyice gitsin. Tereyağıyla da özdeşleşsin. Şimdi haşladığımız nohutlarımızı bu salçalı karışıma ilave ediyoruz. Üzerine diktiğimiz tavukları ilave ediyoruz. Ve iyice karıştırıyoruz. Bütün lezzetler birbirine karışsın, tatlar, lezzetler iyice yayılsın diye. Tavuğu haşladığımız sudan bir su bardağını ayırdım arkadaşlar. Şimdi bu karışıma onu ilave edeceğim. Evet, ayırdığım bir su bardağı tavuk suyunu bütün malzemenin üzerine ekliyorum. Birkaç kere karıştırıp kaynamaya bırakıyorum. iki üç dakika sonra da kapatıyorum. Yufkalarımız fırından çıktı. Gördüğünüz gibi nar gibi kızarmış ve hepsi çıtır çıtır olmuş gördüğünüz gibi. Bu kıvama gelmeli. Kesinlikle yumuşak ve hamur olarak kalmamalı. Şimdi yufkalarımın üzerine öncelikle hazırlamış olduğum bu karışımı iyice yayıyorum. Nohutlu, tavuklu, tereyağlı, salçalı karışımı iyice yayıyorum arkadaşlar. Ziyan olmasın, hepsini ilave edelim.
Şimdi üzerine az önce hazırladığımız sarımsaklı yoğurdu ekliyoruz. Sarımsaklı yoğurt çok mühim. Sarımsak sevmiyorsanız sade yoğurt kullanabilirsiniz ama sarımsaklı olmasını tavsiye ederim. Bütün mantılar gibi lezzeti sarımsak veriyor. Evet arkadaşlar. En son olarak da tereyağını yaktık. Kırmızı pul biber ve toz biberle yaktığımız tereyağını üstüne boca ediyoruz. Evet arkadaşlar, işte bu kadar kolay, pratik ve çabuk. Afiyet olsun. Tarifimi beğendiyseniz lütfen paylaşmayı, beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Birazdan da servis halini göstereceğim size. Mis gibi avunya mantımız artık yemeğe hazır. Afiyet olsun arkadaşlar. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.